Herkese iyi akşamlar, kanala hoş geldiniz. Öncelikle biliyorsunuz bu benim Twitter adresim. Buradan gün içinde aktif olarak paylaşımlar gerçekleştiriyorum ki zaten benim YouTube'a sürekli olarak video atmam, yani anlık olarak video atmam pek olası değil. O yüzden bunu takip edip hızlı şekilde bilgilerimi paylaştığım sayfamdan siz de faydalanabilirsiniz. Bugün kısaca Bitcoin, altın, dolar ve birkaç altcoin incelemesi yapacağız. Hemen hızlıca Bitcoin'e geçelim. Biliyorsunuz Bitcoin'de sürekli olarak var olan grafiğimize geldik tekrardan. Genel olarak 35.000 dolar seviyelerinden destek aldığını ve burayı Twitter sayfamda da belirttiğimi dile getirmiştim. Yaklaşık olarak buradan %30'luk bir yükseliş var. Şöyle göstereyim. %30'luk bir yükseliş var. Bu yükselişin bir düzeltmesi gelirse bizi neler bekler? Bizi hangi seviyeler bekleyebilir? Ya da buradan nerelere gidebiliriz? Bunların yorumlarını gerçekleştireceğiz. Ya kısaca zaten önceki videolarımda 38.231 dolar üzerinde kaldığı sürece gitmek isteyeceği yer çember ve çember de kırıldıktan sonra 41.563 ve 43.723 dolar seviyelerini dile getirmiştik. Bu hedeflerimiz geldi. Peki şimdi ne olacak? Eğer Bitcoin 43.723 dolar seviyeleri üzerinde kalmayı başarır ve burada sizin görmediğiniz bölge alan 45.500, 45.600 dolar seviyeleri kırılırsa direkt 47.324 dolar seviyelerine gitmek isteyecektir. 47.324 dolar seviyelerinin üzerinde eğer gün kapanışları gelirse tekrardan yeni bir trend başlatıp sert yükselişlerine devam edebilir. Peki diyelim kalamadı. Buradaki destek seviyelerimiz nerelerdir? Yine aynılarıdır. Çünkü yaklaşık olarak bizim yani 43.723 dolar seviyelerimiz. Burada kırılırsa tekrardan çemberimiz var. Orada 42.000'ler, 41.900'ler ya da 42.100'ler. Orada kırılırsa 41.560 dolar seviyeleri destek olarak çalışacaktır. Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Hemen hızlıca altına da bakalım. Altında bizi neler bekliyor, neler gerçekleşecek onları dile getirelim. Altında ilk olarak daha YouTube'a girmeden Twitter adresimde 3/1 fanından destek aldığını ve eğer buraların yükselişiyle birlikte 1820 dolar üzerinde gün kapanışları yaparsa ana hedefinde 1879 dolar seviyelerinin hedef olduğunu dile getirmiştim ve o hedeflerimiz geldi ve 1879 dolar üzerinde kaldığı sürece gitmek isteyeceği yerlerin 1931 dolar ara direnci ve bunun da üzerinde 1972 dolar ara direnci vardı. 1972 doları biliyorsunuz denedi ve oradan milimetrik olarak red yedi. Bunun üzerinde tekrardan gelip yani bizim ara direncimiz olan 1931 dolar seviyelerinde şu an tutunmaya çalışıyor. Eğer ki günlük kapanışı 1931 dolar üzerinde gerçekleştirirse, yani 1934-1935 fark etmez. Bunun üzerinde gerçekleştirirse gitmek isteyeceği yer 1972 dolar seviyeleri. Onun da kırılırsa nihai hedefi olan 2033 dolar seviyeleri aktif hale gelecektir. Buradan asıl yükselişini 2033 dolar seviyelerinden başlatacaktır. Çünkü 2033 dolar 1879 dolarda olduğu gibi önemli bir pivot bölgesidir. Bu pivot bölgesinin üzerinde günlük ya da haftalık kapanışlar aldığı sürece gitmek isteyeceği yer direkt yani sert hareketlerle birlikte kısaca 2095 ve 2135 dolar seviyeleridir.
Dolarda ne oluyor? Dolarda da bir hareketlilik var. Dolardaki hareketliliğin sebebine bakalım hemen. Dolarda da biliyorsunuz bizim 13.531 dolar bir pivotumuz vardı. Bir pivot bölgesi şuralarda çok direndi. Bakın direnç olarak çok denendi. Kırılmadı bir türlü. Kırılış gelse de tekrardan altına sarkmalar yaptı ve orada bir sıkışma gerçekleşti. Sizin görmediğiniz 4 saatte de bir bölge var. Şöyle hemen. Yani 13.536 dolar üzerinde kaldığı sürece bunun ilk başta yani 13.970, daha sonrasında 14.234 dolar seviyeleri vardı. Şu an için 13.970 üzerinde kalmayı hedefliyor gibi bir durumu var. Bunun üzerinde kalırsa 14.234 ve buranın da kırılmasıyla birlikte sert hareketlerle birlikte biz 15 dolar 727 dolar seviyelerine gidebiliriz. 15.727. Burası önemli bölgedir. Bakın bunun üzerinde daha sert hareketler gelebilir. Çünkü bura kırıldıktan sonra sert hareketler gelmiş durumda. Bunu yok işte döviz bozdurmayla yok kur farkı falan fistan diyenler oldu. Bu devletimizin yapmış olduğu bir politika vardı. Onunla alakası yok. 21 Aralık vardı. Zirvede girmişti. Düzeltmeye girdi. Dediğimiz gibi yani asıl hedefinde 13.531 dolar üzerinde kaldığı sürece aslında gitmek isteyeceği yer 15.727 dolar seviyeleri olarak görülmekte. Hemen hızlıca Ethereum'a bakalım. Major coinlerimizden olan Ethereum. Ethereum'da bizleri ne bekliyor? Ethereum çok güzel yerden destek aldı. Bakın yani yaklaşık olarak 2482 dolarlardan fitil olarak kaldı buralar tabii. Çünkü buralar direnç olarak çalışmıştı. Aynı zamanda destek olarak çalışacağını da biliyorduk. Yani direnç olarak çalışan yerler destek olarak da çalışır. Buralar direnç olarak çalışıyorsa destek olarak çalışacaktır. Ama önemli bir alt box'ımızın pivot bölgesi vardı. 2841 dolar. Oranın üzerinde iki tane gün kapanışı aldı. Yani yükselmek istediğini burada belirtiyor. Fakat önünde 3226 direnci var. Şuralarda da görüyorsunuz. Çünkü buralarda da destek olarak, direnç olarak çalıştı. Güzel bir bölgedir. 3226 dolar direnci var. Onun da üzerinde kalırsa 3480, fakat 2841 üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar aldığı sürece nihai hedefinde 3904 dolar var. 3904 dolar üzerinde kalırsa hareketlerini daha da sertleştirir. Peki diyelim ki kalamadı. Bu şekilde tepkiler alamadı. Geleceği yer tekrardan 2841 dolardır. Destek olarak çalışacaktır. Oranın da kırılması 2634 ve 2482 dolar seviyelerinin destek olarak çalışacağını söyleyebiliriz rahatlıkla. Diğer bir altcoin'imiz olan hangisi var? XRP, Ripple. Ripple öncelikle çemberi çok güzel kullandı ki bunu 4 saatlik grafiklerde daha net görebiliriz ama alt box'a inmeye gerek yok. Çünkü bu geniş grafik. Yani Ripple 0.52 dolar üzerinde kaldığı sürece nihai hedefinde zaten 0.89 vardı. Ki bunu gördü, buradan satış yedi. Ya bu günlük kapanışlardır. En az 4 saatlik grafikte bura belki 3-4 defa daha fazlasından denenmiştir diye düşünüyorum ve hemen sizlerle alt box. Evet. Bakın buralar defalarca denendi. Aldığım sarı kutucuklar sizin görmediğiniz bölgelerdir. Oralar da önemlidir. Fakat eğer Ripple 0.896 üzerinde günlük kapanışlar almadığı sürece tekrardan bu bölgeler aktif hale gelecektir. Yani şuradaki bölgeler. Burası 0.87, şuralar 0.832'ler gibi seviyeler aktiftir. Fakat eğer Ripple 0.896 üzerinde kalırsa 0.9814 ve asıl hedefi olan 1.0850 dolar seviyeleri hedefine ulaşacaktır. Eğer Ripple 1.0850 dolar üzerinde kalmayı ve gün kapatmayı haftalık kapanışlarla bunu desteklemeye başlarsa o zaman sert hareketlerle birlikte yükselişine devam edip direkt hedefi olan 1.284, onun da üzerinde işte 1.41 gibi hedefleri aktif hale gelecektir. Ama bunun gerçekleşmesi için 1.0850 dolar üzerinde gün kapanışları ve haftalık kapanışlar gerekmektedir. BAT. Biliyorsunuz bilgisayarımda arıza vardı. Ben daha önceki videomu arkadaşımın laptopuyla çekmiştim. O da biraz sıkıntılıydı seste. Ya tamirciye götürecektim fakat onun sıra olduğunu söyledi. Ben de çok bekletmedim. Biraz halletmeye çalıştım. Ama bu yüzden eğer bir sıkıntı varsa kusura bakmayın. En yakın zamanda çözülecektir diyerekten devam edelim. BAT bizim 0.650 dolar seviyelerine mükemmel destek aldı. Ki zaten buraları direnç olarak kullanmıştı ve buraların direnç olarak kırıldıktan sonra tekrar kırıldı. Yani buralarda direnç olarak kullanıp yükselişine devam etti. Şimdi burada 0.764 dolar seviyeleri var ve buralardan direnç görüyor. Şöyle bakın, milimetrik olarak direnç görüyor. Buralardan direnç gördüğü sürece tekrardan 0.65 dolar seviyelerine gelmek isteyecektir. Fakat eğer 0.764 dolar üzerinde günlük kapanışlar alırsa sert bir şekilde 0.872 ve onun da üzerine kalarak 0.947 asıl hedefi olan 1.0722 dolar seviyelerine gelir. Yani yükselişini güçlendirmek istiyorsa 0.764 dolar üzerinde kalıp 1 dolar seviyelerinin de üzerinde kaldıktan sonra tekrardan sert hareketler görme ihtimali burada gün yüzüne çıkıyor. Yani buralar önemli bölgedir arkadaşlar. 0.764 bakın burada direnç olarak çalışmış, gelmiş burada direnç olarak çalışmış. Buralarda yine direnç olarak çalışmış. Bura kırıldıktan sonra zaten sert satış baskısı gelmiştir. Ve bu satış baskısını tekrardan bura hacimli bir şekilde kırıldıktan sonra atlatmıştır. Dikkat edin arkadaşlar. Şurası açılı trendimiz. Fakat şurada direnci eğer göz önünde bulunduracak olursak burada destek aldıktan ya da bura kırıldıktan tekrar destek aldıktan sonra yükseliş ivmesi kazanmıştır. Yani 0.65 üzerinde kalıp aynı zamanda 0.764'ü de kırarsa sert hareketler yapmaya devam edecektir BAT. Algo. Algo da güzel bir coin'di fakat burada şu çemberimizde çok takıldı. Bakın görüyorsunuz. Buralarda direnç, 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 yani direnç, direnç bir türlü üzerine burada mum atamadı. Eğer günlük kapanışını ya aslında şöyle günlük kapanışını 0.689 üzerinde yaptığı sürece hedefinde zaten 1.0512 dolar var. Fakat şu çemberin üzerine atarsa daha çok güçlenecektir. Yani algo şu seviyelerin üzerine atarsa yaklaşık olarak 87-89 ya da şuralara 0.900 dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar geldiği sürece gitmek isteyeceği yer 1.0512'ler, onun da üzerinde 1.125'ler bulunmakta. Ama asıl yükselişini tabii ki 1.228 doların üzerinde kalıp günlük ve haftalık kapanışlar aldığı sürece sert hareketlerini, asıl yükselişini, yeni bir ATH'sini o zaman başlatmak isteyecektir diye bilirim. Mana. Mana'da bir üst box'ım vardı fakat tekrar alt box'ıma girdiği için grafiğini silmiş bulunmaktayım. Yani sizden gizledim, silmedim. Şurada bir grafik vardı. Şu an tekrar bu box'a dönünce bu box aktif hale geldi. Tekrardan burada. Mana'da çok güzel, yani 2.739 dolardan destek bulmuş durumda. Buraları çok iyi kullandı. Çünkü burada güzel bir bölgeydi. Bakın direnç, direnç, destek, destek, kararsız mum, direnç, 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 direnç. Şimdi buraları destek etmiş durumda. Yani 2.739 dolar üzerinde kaldığı sürece zaten hedefinde 3.1980 seviyeleri hedef haline gelecektir. Eğer onun da üzerinde günlük kapanışlar yaparsa gizlemiş olduğum grafiği tekrardan açıp o şekilde yorumlarımıza devam edeceğiz. Ve destek olarak zaten 2.739, orada kırılırsa 2.658 dolar seviyeleri mana için önemli rol oynayacaktır. Fakat şöyle bir şey diyebiliriz. Bunun önemli bir pivot bölgesi var. O da 2.524 dolar seviyeleri. Bakın şu önemli bir bölgedir. Buraya kırıldıktan sonra asıl yükselişe başlamış. Yani asıl gücünü 2.524 dolar üzerinde kaldığı sürece sağlayacaktır. Buralar destek olarak çalışmış. Destek olarak, destek olarak. Yine burada direnç görevi görmüş. Asıl yükselişini oralarda başlattığını dile getirebiliriz. Yani 2.524 dolar üzerinde kaldığı sürece ara dirençlerini denemiş ve 2.739 dolar seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece tekrardan gitmek isteyeceği yer 3.198 seviyeleridir diyebilirim. Hemen Sand'a bakalım. Sand da güzel. Bir de günlük grafiği dile getirelim. Yani biraz geniş pencereden bakalım. Sand 3.209 dolar üzerinde kaldığı sürece gitmek isteyeceği yer 3.638 dolar seviyeleridir. Fakat asıl yükselişini 4.348 dolar üzerinde yapacaktır. Neden? Bakın şu grafikte burası bir pivot bölgesidir. Buralar ara dirençler. Burada da çalışmış. Burada direnç olarak çalışmış. Burada direnç olarak çalışmış. Yani buralarda direnç olarak çalıştıktan sonra tekrar ara direncine gitmiş. Oralarda kırılmış. Fakat asıl yükselişini nerede gerçekleştirmiş? Hep beraber bakalım. Bizim pivot bölgemiz yani 4.348 dolar üzerinde kaldıktan sonra sert hareketler gelmeye devam etmiş. Ki zaten burası önemli bir pivot bölgesiydi. Bakın bura kırıldıktan sonra tekrar destek olarak çalışmış fakat kırıldıktan sonra yine düşüşüne devam ettirmiştir. Sand 3.209 dolar üzerinde kaldığı sürece 3.638 ve hedefinde biliyorsunuz 4.348 dolar seviyeleri hedef olacaktır. 348 dolar üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar aldığı sürece sert hareketlerin devam edeceğini düşündüğüm bir coin'dir Sand. Sizlerle görüşlerimi paylaşmış olayım böylelikle.
Solana. Solana'da müthiş bir detay var. Onları size göstermek istiyorum. Bakın ben bu grafiği ne zaman çizmişim? 21 Temmuz'da çizmişim ve kendime notlar oluşturduğum bir grafik. Hemen bunlardan kısaca bahsedeyim. Şuralarda bakın 1/1 üzerinde tutundu long diye kendime not almışım. 43 dolar seviyelerinde. Ve pozisyonumu yaklaşık olarak 180 derecede pivot var. Burada demişim ki 180 derece pivot kesinlikle kar realize et demişim. Yani buradan kırıldıktan sonra uzaya da gitse benim umurumda olmazdı. Çünkü benim burada bu karı almam gerekiyordu. Buradan da Dursun Hocama tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Yani sallamış olduğu bilgilerden dolayı. Hemen kısaca tekrardan gelip ne durumda olduğuna bakalım. Ya Sand yükselişine devam etmek istiyorsa yani 108 yani 100.08, hatta oraya da geçelim çünkü çemberle kesişimi var burada. Yani 106-107 dolar üzerinde gün kapattığı sürece 113 dolara, 113 dolar üzerinde de 135 dolar hedefi olacaktır. Ama asıl yükselişinde burası bir pivot bölgesidir. Bakın bura kırıldıktan sonra sert satışlar gelebiliyor. Çünkü pozisyon değiştirmek denen bir şey var. Yani mesela bunun üzerinde gün kapandı. Siz yukarı doğru deneyebilirsiniz. Yani bu grafik için söylemiyorum. Genel bir stratejidir bu. Bunun üzerinde gün kapandığı sürece yukarı doğru denenebilir. Fakat altında kapandığı zaman da eldeki malı satıp stop olmak durumu yani bu grafikleri ortaya çıkarıyor. Yani burası güçlü bir bölgedir. Bakın buralar defalarca destek olarak denenmiş. Bir önceki bölgede de destek olarak denenmişti. Yani geçmiş mum grafiklerinde de. Fakat kırıldıktan sonra satış geliyor ve tekrardan eğer 135 dolar üzerinde gün kapanışları gelirse güçlü alıcılar gelmeye devam edecektir. Ama dediğimiz gibi 106-107 dolar üzerinde gün kapatıp 113 dolara, oradan da 135 dolara gitmesi gerekir. Diyelim ki bunu yapamadı. Geleceği yer arkadaşlar şu mavi çemberimiz 85 dolarlar. Orada kırılırsa zaten altı uçurum 55 dolarlara kadar yolu var diyebilirim. Sol. Matic'e de bakalım çok kısa. Matic de güzel yerde iki tane mum kapanışı yapmış günlükte. Ona dikkat ettim. O yüzden biraz duraksadım. 1.589 üzerinde günlük kapanışlar gerçekleştirmiş ve eğer bu üzerinde günlük kapanışlar gerçekleştiği sürece asıl hedefinde 1.747 dolar seviyeleri olacaktır. Bunun da üzerinde gün kapanışla birlikte pivot bölgesi olan 2.09'a gidecektir. Bakın burası önemli. Gerçekten eğer yükseliş istiyorsa şu ara dirençlerden sonra 2.009 üzerinde gün kapatıp ya da hafta kapatıp hızlı bir şekilde yoluna devam edebilir. Neden? Çünkü bu mumlar kararsız mumdur. Yine buralarda direnç olarak çalışmış bir direncimiz var biliyorsunuz. O dirençte 2.009 dolar. Bunun üzerinde günlük kapanışlar geldiği sürece sert hareketlerine devam edecektir. Hemen 4 saatlik grafiğin daha net bölgeler elde edebiliriz. Daha net görüşler elde edebiliriz. Şöyle. Buralar defalarca destek olarak çalışmış. Yani buralar dediğim 1.589 ve asıl hedefi olan 1.747'ye doğru yol almakta. Peki bunun üzerinde buralar önemliydi çünkü bunu Twitter'da da belirtmiştim. Yani 1.589 burada destek olarak çalıştığı gibi burada direnç, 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 kararsız mum, direnç, direnç olarak da çalışmış ya da destek olarak da çalışmış. Yani 1.747'den sonra sert hareketlerle 2.009'a gidebilir. Asıl gücünü 2.009'a gittikten sonra sert hareketlerle devam ettirebilir. Ve çok bir coin daha vardı.
Shiba. 4 saatlik, hemen bunu bir günlüğe alalım. Shiba pivot bölgesini geçmiş durumda. Yani çok sıfır var. Onları dile getirmeyeceğim. 25.07 üzerinde kaldığı sürece nihai hedefinde zaten ilk olarak burada 31.55 dolar seviyeleri yol almakta. O yol görünmekte şu an için kendisine. Çünkü buralar güçlü bölgelerdi. Pivot bölgeler biliyorsunuz. Hemen şuradan. Bu bölgeler direnç olarak zaten kullanılmış. Daha sonra kırıldıktan sonra destek halini almıştır ve yükselişine devam etmek istiyor. Burada biliyorsunuz bizim bir açılı trendimiz var. Bu 1/1 oluyor. Burada destek olarak kullanmış. Yani yükselişine daha sert ivmeler kazandırmak istiyorsa burada 26.51 seviyeleri üzerinde gün kapanışları gerekiyor. Ya da 27 0.27 0 üzerinde gün kapanışları gerekiyor. Bunun üzerinde gün kapanışları ya da saatlik kapanışlar aldığı sürece direkten 31.55 dolar seviyeleri Shiba'nın hedefinde olacaktır diyebiliriz. Böylelikle videomu bitirmiş olayım. Tekrardan Bitcoin grafiğini açaraktan sizlere veda edeyim. Görüyorsunuz az önce daha videoya başlarken demiştim ki 43.723 dolar bizim desteğimiz olarak çalışacaktır ve gelmiş 60 iğnesini. Bu grafik 1 saatte de çalışır, 1 dakikada da çalışır. Görüyorsunuz milimetre kalmış ve buradan tekrar tepkisini almaya çalışıyor. Bu 1 saatlik, bu da grafiklerin bu şekilde çalıştığını gösterir. Yani 43.723 dolar seviyesi kırılırsa verdiğim destekler geçerlidir. Eğer üzerinde kalmaya başarırsa verdiğim dirençler önemlidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için eksik olmayın. İyi günler dilerim.